Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Apple tabletinizde ekran tuş kilidini unuttunuz, üst üste yanlış girdiniz. Bu şekilde bir hata aldınız. Bu hatayı nasıl çözersiniz bundan bahsedeceğim. Güvenlik için kilitleme diyor. Bu hatayı nasıl aldık biz? Ekranda bir kilit vardı numarik olarak. Bu kilidin şifresini unuttuk. Bu şifreyi unuttuktan sonra şöyle de bir hata aldık. Şu an resmini gösteriyoruz. Şu an sıfırlama işlemini başladık. Güvenlik için kilitleme ekranı uyarısını aldınız. Veyahut da tabletinizin ekrandaki giriş şifresini veya deseni unuttunuz. Ne yapacaksınız? Bunun için tabletinizi sıfırlayıp fabrika ayarlarını döndürmeniz gerekiyor. Bu işlem sonrasında tüm verileriniz gidecek. Bilgisayarınıza bağlayarak iTunes üzerinden cihazınızı fabrika ayarlarına çeviriyorsunuz. Fakat cihazınızı fabrika ayarlarına döndürdükten sonra, bu işlemi yaptıktan sonra cihazın size ait olduğunu doğrulamak için Apple kimliğinizi de bilmeniz gerekiyor. Bu işlemleri yaparken eğer çözemezseniz bu videoyla ya da videoyu izlemek de istemeyebilirsiniz. Şu numarayı arayarak Apple'dan doğrudan destek alabilirsiniz. Numara çift 0 800 48 88 29 875 diye bir numara. İsterseniz durdurun. Bu Apple destek hattı. Doğrudan Apple'daki sorunlarınızı buradan çözebilirsiniz. Yani anlatacağım yöntemle çözemezsiniz veya benim anlattığım şekilde anlamazsanız Apple size destek veriyor. Bu işlemi yapabilmek için öncelikle bir bilgisayara, laptop veya masaüstü bilgisayara ihtiyacınız var. Bir de bir ucu Type-C'ydi bizim tabletimizin girişi. Diğer ucu da USB-A tipinde. Buna ihtiyacınız var. Dediğim gibi bu hatayı ekran desenini unuttuğunuz zaman tabletinizdeki veya ekran tuş kilidini unuttuğu zaman alırsınız. Ama bu sıfırlama işlemini yaptıktan sonra mevcutta içinde kurulu Apple kimliği var ya, cihazınızı o Apple kimliğiyle açmanız gerekiyor. Çünkü neden? Bu cihaz çalınmış olabilir. Başkasına ait bir cihaz olabilir. Ekran kilidini bilmiyorsunuz haliyle. Başkasına ait cihazı açmak isteyebileceğiniz için böyle bu şekilde Apple'da bir güvenlik önlemi de var. Onu söyleyelim. Biz bunun içindeki Apple kimliğini zaten biliyoruz. Cihaz bize ait. Sadece tuş kilidi unutuldu. Bunu nasıl çözüyoruz? Anlatalım. Bilgisayarınızda Apple kimliği yüklü olması gerekiyor. Bu hatayı aldıktan sonra tabletinizi doğrudan kapatma tuşuyla kapanmayacaktır. Kapatmak için ne yapmamız gerekiyor Kemal? Hemen gösterelim. Şurada bir güç tuşu var üst kısmında. Bu iPad Air. Şurada bir güç tuşumuz var üst kısımda. Yanda bir ses açma ve ses kısma tuşumuz var. Güç tuşuyla ses kısma tuşuna birlikte basılı tutuyoruz kapanması için. Tabi burada güvenlik uyarısı olacak şu şekilde. Bu basalım şimdi Kemal. Bastıktan sonra cihazımız kapanacak. Güç tuşuna sadece basarak kapatamazsınız. Hem ses kısma hem de güç tuşuna birlikte basmanız gerekiyor. Ve kablonun takılı olmaması gerekiyor. Şu an cihaz kapandı değil mi? Tekrar kapatalım isterseniz Kemal. Güç tuşuyla ses kısma tuşuna basarak önce şarj kablosunu tabii çıkartın. Cihaz kapandıktan sonra bakın şu uyarıyı veriyordu bize. Kapatalım Kemal cihazı. Bak, iPad kullanılamıyor diyor. Şu bir dakika, kapatmadan önce tekrar güç tuşuna basalım. Bu şekilde hatayı aldık ya cihazda. Güç tuşuna sadece bastığınız zaman kapanmıyor. O yüzden ses kısmı ve güç tuşuna basalım Kemal. Cihazımızı bir kapatalım komple.
Kapat, sürükle diyoruz. Kapatıyoruz. Açmadan önce veya açarken şu cihazı birlikte takıyoruz ama Apple'daki arkadaş bize demiş ki cihazı açarken aynı anda bunu takın. Bir ucu bilgisayara bağlı şu an. Laptopunuza bağlayın diğer ucu. Açarken bunu birlikte takın dedi. Açma tuşuna bas. Ben de buradan ittireyim. Bunu da taktık. Şunu da yapabilirsiniz. Önce bunu takıp sonra basılı tutuyorsunuz bu arada. Bir kere değil. Basılı tuttuktan sonra ekrana gelecek. Şöyle bir ekran gelecek şimdi. Bir kablo bağlantı ekranı gelecek. Bu arada iTunes'imiz de açık. Bilgisayarda da iTunes uygulamasının olması gerekiyor. iTunes uygulaması yüklü olduğu için şöyle bir ekran geliyor. Bu ekranda ne yapıyoruz Kemal? Geri yükleye basıyoruz değil mi?
Geri yükleye basıyoruz.
iPad adlı iPad güncellemesinin geri yüklemesi gerektiren bir sorun var diyor. Burada geri yüklemeye basıyoruz.
Şurada gördüğünüz gibi.
Bir dakika. Geri yükle ve güncelle diyoruz burada da.
Şuraya geliyoruz.
Şurada son kısmı adım adım takip edebiliyorsunuz. Bakın son durumu. Biz zaten bu işlemi daha önce başlatmıştık. Kaldığı yerden devam ediyor. Size anlatmak için söktük ama kaldığı yerden devam ediyor işlem. Yani yaptığımız işlem kısaca şu. Ekran desenini veya ekran şifresini unuttuğumuz tablette hem güç tuşuna hem ses kısmı tuşuna birlikte basarak tabletimizi kapatıyoruz. Daha sonra açma tuşuna basılı tutarak bir yandan açma tuşuna basılı tutarken diğer taraftan da bilgisayara bağladığımız güç kablosunu takıyoruz. Ve iTunes uygulamasında bilgisayarımızda yüklü olması gerekiyor. Şu iTunes uygulaması. Burada zaten bir az önceki geri yükleme ekranı çıkıyor. Geri yükle. iPad'ini geri yükle. Sonra çıkan uyarıda ne diyordu? Birincisinde Geri yükle güncelle seçeneği vardı.
Geri yükle güncelle diyor.
Bu ekranda da şuradan takip edebiliyorsunuz geri yükleme durumunu. iPad geri yükleniyor. iPad geri yüklendiğinde fabrika ayarlarına dönmüş olacak. Ve bu daha önce birisi tarafından kullanılan bir iPad olduğu için içinde kurulu Apple kimliğinin şifresini bilmeniz gerekiyor. Size bundan sonra ekran deseni sormayacak ama Apple kimliğini soracak. Anlatacaklarımız bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bir iPad Air üzerinden anlattık. Cep telefonlarda da aynı şekilde oluyor. Yani bir cep telefonunun da şifresini unutmuşsunuzdur. Hem iPhone hem iPad'lerde bu işlemi uygulayabilirsiniz. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Anlamadığınız bir yer olursa yorum kısmında yazabilirsiniz. Bir de sizin kullandığınız cihazın marka modelini yazarsanız onunla ilgili de çözüm önerilerini sunarız. Yani bunu geçerli olmayan. Dediğim gibi bir de şu numarayı arayabilirsiniz. Bu da Apple'ın destek hattı. Buradan desteği süper yani. Apple'ın o konuda sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.